Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Afyonkarahisar Milletvekili Sayın İbrahim Yurdunuseven.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, H D P grup önerisi üzerine AK Parti grubu olarak söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri seyretmekte olan aziz milletimizi saygıyla selamlarım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki H D P grup önerisindeki yazıdan ve sözcüsünün de belirttiği üzere iki bin on dokuz yılından beri Adalet Bakanlığı'nın çocuk, anneli çocukların sayısını vermediği şeklindeki iddiasını kabul edemiyoruz. Biraz önce Sezgin Bey de aynı rakamları verdi. Demek ki Sezgin Bey ulaşabilmiş. Ben de kayıtlara geçsin söyleyeyim. sıfır altı yaş grubu olarak şu anda cezaevlerimizde sıfır altı yaş grubu olarak dört yüz yetmiş annenin yanında beş yüz yirmi çocuğumuz barındırılmaktadır. Hükümlü ve tutukluların kaldığı fiziki alanlar dışında Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda anne çocuk ünitesi oluşturulmaktadır. Bu blok ek yan blokta oluşturulan alanda hem içerisinde açık ve kapalı oyun salonlarının bulunduğu sekiz odalı altı koğuşlu yani kırk sekiz anne çocuğun barınabileceği alan Kasım iki bin yirmiden itibaren şu anda faaliyettedir ve kullanılmaktadır. Yine İ P A iki bin on altı yılı programlaması adı altında Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nce yürütülen ceza infaz kurumlarında annesinin yanında kalan çocuklar için kurum modeli geliştirilmesi teknik destek projesi, yani kısaca Annemle Beraberim, Annemleyim projesiyle Diyarbakır Kadın Cezaevinde de bir anne çocuk entegre alanı oluşturulacaktır. Burada amacımız cezaevi dışında başka ünitelerin içerisinde anne ile çocuğun rahatça kalabileceği yeni üniteler oluşturmaktır. Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Daire Başkanlığı ile kurumlarda bulunan çocukların özel bir alanda ziyaret yapılmasını teminen ebeveyn çocuk görüşme odaları projemizde başlattık. Bu konuda ev ortamında, yani içerisinde halı, koltuk, televizyon vesaire tüm bir ev ortamının olacağı alanların bulunacağı bir yerde ebeveynle çocuk görüşmesi oluşturmak için Sincan bir nolu L tipi kapalı cezaevinde de oluşturma gerçekleştirmeye başlamıştır. Ceza infaz kurumlarında barındırılan çocuk ve hükümlü ve tutuklularının doktor ve diyetisyen kontrolünde fiziksel, mental ve sosyal gelişimini sağlamak üzere günlük iaşelerin yanında ilk defa yüzde yüz daha fazla iaşe, içerisinde meyve, bal, süt, tatlı vesaire bulunan e, ek iaşede verilmeye başlamıştır. Burada başkanı bulunduğum Hüküm ve Tutuklu Hakları İnceleme Komisyonu'nda komisyon üyelerimiz de burada şahittir. Ve buradaki tüm komisyon üyelerimize de çok teşekkür etmek istiyorum. Zira ziyaretlerimiz sonrasında aslında yıldan yıla artırılan bu iaşe bedelleri Ekim ayından itibaren yüzde yüzden fazla artırılmış. Şu anda anneli çocuklara iaşe olarak sadece çocuğa, annesinin yanında barınan çocuğa yetmiş beş T L iaşe hakkı verilmektedir.
Kadın ve çocuk hüküm tutukluları ile annelerin yanında kalan çocukların ihtiyaçları olan temizlik malzemeleri de sabun gibi, şampuan gibi, diş macunu, diş fırçası gibi malzemeler ve gerekirse elbiseler de e, devlet tarafından karşılanmakta ve ceza ve tutuklu evlerinde kalan hükümlü ve tutuklu kadınlarla, çocuklarla ve bu kadınların yanında, yani annelerin yanında kalan çocukların eğitimine de özel bir önem gösterilmektedir. Yine de burada komisyondaki arkadaşlar da şahittir. Gittiğimiz yerlerde kreş, eğitim alanlarında eğiticiler ve öğretmenler buna kreşe izin vermektedir. Fakat tabii geçmiş iki yıl içerisinde biliyorsunuz bir pandemi yaşadık. Bundan dolayı bazı eksiklikler olabilir, bazı gecikmeler olabilir ama biz açık ve net olarak söylüyoruz ki annesiyle barınan çocukların da eğitimine özel bir önem veriyoruz. Bu vesileyle H D P grup önerisine hayır oyu vereceğimizi belirterek Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum.